Merhabalar. Başkanım hoş geldiniz. Merhabalar. Siz de hoş geldiniz. Ee, sevgili Ali'ye ve e, bu toplantıda emeği geçen bütün arkadaşlarıma e, gerçekten teşekkür ederim. Bizim çalışma usulümüz şudur. Samimiyettir, sadakattır, sevgidir. Yani aynı gemideyiz. Aynı gemiyi sağ salim fırtınaya tutunmadan sahile ulaştırmaya çalışıyoruz. Şimdi soru bekliyorum arkadaşlar.
Antakya'm tekrar ayağa kalkacak mı? Hani Uzun Çarşı, e, eski Antakya evleri tekrar kurulacak mı?
Peki.
Biz onları istiyoruz.
Depremle birlikte uyandık. Siz hangi sıkıntıları çektiyseniz Hatay halkı, ben de onu çektim. Eşimle birlikte. dokuz gün biz de arabada yattık. dokuz günden sonra bir konteyner bulduk. Daha hiç evde yatmadık. Hep konteynerde yatıyoruz. Eşim de ben de. onuncu günden itibaren Hatay'ın tekrar ayağa nasıl kalkar diye çalışıyoruz. Neyle çalışıyoruz? Bir, kendi ekibimiz. İki, profesyonel bir şirketle çalışıyoruz. Üç, Yıldız Teknik Üniversitesi on beş ayrı kalemde üçüncü aydan itibaren Hatay için çalışıyor. Mahalleler nasıl kurulacak? Zemin etütünü yaptık. Onu revize ettik üniversiteyle birlikte. Şu anda mikro bölgelemesini de yaptık. Antakya, Defne, Samandağ, Kırıkhan'ın biz bütün planını çıkarttık. Tabii şimdi olay sadece ev değil, biraz önce hanımefendinin sorusu çok önemli. Tarihi dokuyla, kültürümüzle, medeniyet birikimizle, komşuluk ilişkilerimizle, yani ev yapmakla iş bitmiyor. Ev yapmakla bir şehri kurmuyorsunuz arkadaşlar. Her tarafta TOKİ vari ev yaparak siz bu şehri tarihi dokusuna uygun eski Antakya yapamazsınız. Bizim her şey yıkıldı arkadaşlar. Sizin evler nasıl yıkıldıysa Hatay Büyükşehir'in ana binası altı saniye içinde çöktü. Hassu binası ağır hasarlı, yüz altmış altı çocuğumuzu kaybettik, çoğu genç. Ona rağmen biz kalan araçlarımızla, ayakta arkadaşlarımızla üç günde üç bin sekiz yüzün üstünde insan kurtardık. Hiç biz mağduruz, depremzedeyiz demedik. Deprem kanununu çıkartmış hükümet. Ne zaman? iki bin yirmi ikide çıkarttı. Deprem kanununa göre arkadaşlar, afet kanununa göre buradaki sorumluluğun hepsi AFAD tarafından giderecek problemler. Kanun AFAD'a yetki vermiş, çıkartılan kanun, resmi gazetede yayınlanan kanun bu. Burada belediyeler mağdur, ilçe, büyükşehir, valilik mağdur, kaymakamlıklar mağdur. Yani hepimiz depremzedeyiz. Sadece siviller depremzede değil. Herkesin yardıma koşması gereken afet, bizler mağduruz ve bizden iki şey istiyor kanun. Bir, ölülerimizin defini için yardım eder diyor. İki, yangınlarda itfaiye yardım eder diyor. Biz bunların hiçbirine bakmadık. O gündür bugündür altyapıdan üst yapıya ilk dakikalardan itibaren çalışmaya devam ediyoruz. Ben bugüne kadar sizin göz bebeğinize bakacak şekilde belediye başkanlığı yaptım arkadaşlar. Bu konuda hiçbir tereddütünüz olmasın. O yüzden beni üç defadır seçtiniz. Hatay bizim arkadaşlar. Hatay bin dokuz yüz on sekizden itibaren bin dokuz yüz otuz sekize kadar bağımsızlık mücadelesi kimler verdiyse onların torunlarının. Burası da bizim atalarımızın, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emaneti. Bu mirasa, bu emanete birlikte sahip çıkacağız. Hangi dünya görüşümüzde olursak olalım, hangi dinden, hangi mezhepten, hangi etnik kökenden olursak olalım. Şeye de karşıyım ben, yenide dönüşüme de karşıyım. Niye karşıyım anlatayım. Şimdi her şeyimizi kaybettik. Her şeyi. İnsanlarımızı da kaybettik. Tek kazancımız var. Bu şehri tekrar düzgün dizayn etmek. Bu kanun iyi yönetilirse yetki fazlasıyla yönetene vermiş durumda. Dileriz ki iyi niyette çıkartılsın, dileriz ki iyi niyetle sonuçlansın.
Numaratajda çok insan çok büyük sıkıntı çekiyor.
Arkadaşlar, numaratajın sahibi biz değiliz. Numaratajın sahibi Nüfus İşleri Genel Müdürlüğü. Nüfus İşleri Genel Müdürlüğü nereye bağlı? İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Demek ki bu bizim muhtemizde değil. Biz sadece sizler mağdur olmayasınız diye aracılık ediyoruz. Bizim coğrafik bilgi sistemimizde oradaki bilgileri birleştiriyoruz, size numara veriyoruz. Ama bu sadece bizim uhdemizde olan bir şey değil. Biz ilk aylarda lojistiğimizi, bütün bu bilgisayar sistemimizi Adana Büyükşehir ve Mersin Büyükşehir'den desteğiyle yaptık. Biz otuz tane okulu tamir ettik yazın. Eylül ayında bize valilikten bir yazı geldi. Dediler ki bundan sonra siz okullara dokunmayın. Biz ihale yaptık, okulları biz yapacağız. Biz ilk günden itibaren yapacağımız yollara devam ediyoruz zaten. Ne devam ediyoruz? Eğer orada yıkım mıkım işler yoksa, harfiyat işleri yoksa, Ağır vasıtalar devamlı çalışmıyorsa biz asfalt parke yapıyoruz zaten. Yıkımın çok olduğu Antakya merkez, Defne merkezde bizim asfalt yapmamız gerçekten günah. Niye günah? Çünkü orada hala iş makineleri devam edecek. Altyapıya zarar verecek. Şimdi bu yıkımlarda öyle olunca da her tarafta içme suyu şebekesi zarar görüyor, patlıyor. Kanalizasyon patlıyor, doğalgaz patlıyor. Altyapının zarar göreceği, asfaltın zarar göreceği yerlerde altyapı ve asfaltı bekletiyoruz. Arkadaşlar bizim su faturalarında gelirimiz yüzde kırka düştü. Bizim şehirlerdeki evler yıkıldı. Normal tarifeyle para aldığımız yerlerde kaybımız yüzde altmışlara vardı. Normal gelirlerimiz de yüzde kırka düştü. Yani eskisi kadar ne biz ne ilçe belediyeleri öyle güçlü değil. Yıllarca Türkiye'de yedinci sırada vergi veren bir şehiriz. Bu bütçeden en fazla pay alması gereken şehir hem yıkım maliyetleri doğrultusunda hem de vermiş olduğumuz vergilerden dolayı biz çok daha fazlasını hak ediyoruz ve isteyeceğiz. Okullar için de isteyeceğiz, altyapı için de isteyeceğiz, yollar için de isteyeceğiz. Afet bölgesiyiz. Bizim aslında bundan çok daha ötesi özel afet bölgesi olmayı hak ediyoruz. Bir de GAP var biliyorsunuz, GAP. Biz normal şartlarda GAP'a dahil olmamız lazım. GAP olursa Hatay'ın su sorunu kalmaz. Yani biz bu kadar mağduriyet yaşamış bir serhat şehri olarak birazcık hükümetten pozitif destek bekliyoruz. Ben iki bin on üç yılından itibaren bu depremin geleceğini biliyordum ve Hatay'ı hazırlamak istedim. Antakya Belediye Başkanı iken iki mahallede, ondan sonra Büyükşehir'de itibaren yedi mahallede, iki bin on dokuzdan itibaren de kırk altı mahallede bütün bu riskli bölgelerde kentsel dönüşüm planı projesi yaptım. iki bin on dokuzda Antakya ve Defne'deki bütün çürük yapıları tespit ettik. yirmi altı bölgeye ayırdık. dört yüz yirmi yedi hektarlık alanda kentsel dönüşüm istedim. Cevap bile vermediler. Antakya Defne'de ölenler, Hatay'da ölenlerin en az yüzde seksen beşi arkadaşlar. Bu insanların çok büyük bir kısmı biz dönüşüm yapsaydık ölmemiş olacaklardı. İktidar yirmi iki yıllık değil mi? yirmi iki yıldır ekonominiz daha mı iyi gitti yoksa e, geriye mi gitti?
Peki milli eğitim müfredatı ve çocukların üniversiteler dahil eğitim durumundan memnun musunuz? Bu kadar sıkıntıyı kim yaptı? Ben yapmadım, iktidar yaptı. Yani şu anda en azından yanlışları söyleyen, yanlışları doğru adına bunu düzeltin diyen bir belediye başkanınız var. En azından buradaki bütün renkleri aynı potada eriten, herkese eşit ve adaletli bakan bir belediye başkanınız var. Bu şehri siz de düşünüyorsunuz, ben de düşünüyorum. En kritik günleri birlikte aştık. Bunu da aşarız.